Ne haber arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel, Roblox'a nasıl girilir onu göstereceğim. Roblox'u indirme falan onları silebiliriz hatta. Silelim, tamam mı? Yüklemeleri falan kaldıracağız abi. Tamam mı? Kaldırıyorum. Tamam mı? Bunu da kaldırdım, tamam mı abi? Bu arada telefon e, iPhone falan değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ne? Evet, iPhone değil. Çünkü e, ben arkadaşım iPhone uygulaması yüklemişti. iPhone on altı yok, on altı diyorum. on dört, on beş falan kullanabiliyorum ana ekranını falan özelliklerini. Ama tabii iPhone değil bu telefon arkadaşlar. Şimdi bakın Proton V P N diyor. O kalsın ama Proton V P N'i indirebilirsiniz. Oradan Roblox kullanacağız. Bakın, korunmuyorsunuz diyor. Şimdi bakın Türkiye'de dijital kimliğimiz koruluyor, koruluyor diyor. Bana bağlı. Şimdi biz hemen Hello Neighbor da var bu arada. Onu da çekebilirim. P U B G falan onu çektik. Şunu da çekebilirim. Blocks World Transforms e Football Nexus Steam falan diyor. Biz işimiz Chrome'la, tamam mı? Şimdi buraya diyoruz ki buraya aynen A P K Pur A P J yazılmış, bir şey olmaz. Ücretsiz çevirmiş falan diyor. İndirmeye hiç gerek yok arkadaşlar. Bakın hızlı ve güvenli A P K yüklesiniz. Hiç oraya gerek yok. Bu arada size şey e, söyleyeceğim neye basmanız gerekiyor. Bakın Roblox diyor. Bakın şimdi. Tamam mı? Bakın. İlk olarak Allah. Şu arama butonuna tıklıyoruz. Reklam çıktı, çarpıp çarpıp bakalım. A P K Pur diyor. Şimdi buraya yazma yerine Roblox yazıyoruz ve aratıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir sonuç çıktı. Ve buna tıklıyoruz. Tıklamıyorsun, download diyeceksiniz ve buradan reklam çıkacak, gene kapatacaksınız ve buraya size aktarıyor. Biraz aşağı, az bir şey aşağı inersiniz. Güvenli ve hızlı indirme diyor. Bakın burada iki tane seçenek var. Şu ve şu. Ama siz güvenli ve hızlı indirme tıklayın. Ben şunu tıklamadım. Şunu tıkladım. Bakın şunu Allah. Bakın şunu ben hiç tık, tıklamadım indir diye. Hep ben buradan indirdim. Güvenli güvensiz bakın işaretledim ama aşağısı güvenli olabilir. Ama güvenli hızlı indirme dediği için buradan A P K burada virüs geliyor falan diyordu arkadaşım ama güvenli ve hızlı indirme diyoruz. Ve bakın indirme devam ediyor diyor. Dosya zararlı olabiliyor. Yine de indir diyorum. Dosya ayrıntıları bakarsınız. Bat Buff Top Up Game Cost diyor. Size de bu inebilir bu arada. Şunu silelim.
Evet. Şimdi Batbuff. Evet. Neden Roblox çıkmadı abicim? Yalan mı ya demeyin. Devam edin, tamam mı? Batbuff diyor. Uygulama eklemek istiyor musunuz diyor. Sizde bilinmeyen kaynakları falan yükle diye Chrome açabilir. Chrome söyleyebilir. Orada izin vere tıklayın arkadaşlar. Daha iyi. Yükleniyor diyor hemen hızlı. Yüklüyor şu anda. Yükleniyor. Abi hadi. Dur. Ha tamam. Uygulama eklendi diyor. Aç dedim. Ve Batbuff'a girdi. Tamam, elli puan kanka. Güzel. Tamam kanka. Bakın. Prime görev diyor da ben oynarım diyor. Nok on nokta merkez diyor. Roblox en son haberler etkinlikler Roblox için bir sürü şey diyor. Mesela size otomatik galiba Roblox diyor. Bakın şu an iniyor Roblox. Roblox şu an iniyor zaten. Ben gene bir Roblox yazayım mı? Roblox burada iniyor. Siz de in, eğer inmiyorsa hala buradan indir butonuna tıklayabilirsiniz. Devam ediyordu ben de yani başladığı için. Nasıl olur? Roblox burada size yükleyecektir arkadaşlar. Şimdi bakın yükleniyor mesela şu an bende Roblox yükleniyor. iki bin on dokuz diyor. dört nokta dört var. Bakın grup sıralama Avrupa sıralamasında sıralaması şu anda bir numarada. Macera oyunları çocuk çok oyuncu falan diyor. dört puan yüz altı milyon indirim falan diyor. doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz. Evet, yükleniyor. Install up diyor. Ve arkadaşlar bakın yükleniyor. Şimdi yükleniyor bakın Chrome diyor. Batbuff diyor. Bunu açıyorsunuz. Dediğim gibi ve iniyor diyor. Install up diyor. Yüklemek istiyor musunuz diyor. Hızlı konuşuyorsam özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bakın install up diyor. Şimdi mesela yüklenmesini bekliyoruz. Yükleniyor mesela bakın app install diyor. Biz a- a- direkt açabilirsiniz ama aç derseniz tabii ki Roblox. Evet, Roblox açılacaktır ama tabii ki indir, şu an biz indirme sorununu hallettik. Şimdi açma sorununu yapacağız. Bakın Batbuff hiçbir şey şu an Allah. Şimdi bakın Roblox kapalı değil mi? Bir bakın şimdi Batbuff'ı da bir tarasın. Evet arkadaşlar. Açık. Evet bakın Roblox geldi. Ama buradan bana çıkmadı için şuraya yüklüyorum. Batbuff gelmiş bakın. Roblox girdi. Şimdi buradan App Store'ya girip şuradan Proton V P N yazarsanız bakın Proton V P N çıkabilir ama çıkmazsa siz Proton V P N hızlı ve güvenli interneti indirin. Açıyoruz hemen indirdiğim için. Şimdi bakın buradan Proton V P N'e tıklıyorsunuz arkadaşlar ve korunmuyorsunuz diyor. Bağlan diyorum. Dijital kimliğiniz korunuyor diyor. Ve korunuyor diyor şu anda. Bakın şimdi Roblox'a deniyorum. Ve tabii ki arkadaşlar. Evet, girdi arkadaşlar Roblox'a, tabii ki sorunumuz var. Hala şey diyor.
Ne oldu? Hı. Google'la giriş yapacağız. EYMENCTN otuz iki otuz iki biz bir girelim. Evet, giriyorum arkadaşlar ve şimdi bulmaca diyecek muhtemelen, ben onu da bir yapıp geliyorum arkadaşlar. Benim geçiş anahtarım var mı zaten, ben malın tekiyim arkadaşlar. Şimdi neyse, şimdi girelim ve ve geçiş anahtarı olduğu için muhtemelen olacak ve neyse ben gene yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim, özür dilerim ama gerçekten olmuyor. Ya gidiyor giremedim, çok zor ya hesabınızı korumam baya zordu. Ses falan baya zor arkadaşlar. Roblox iyice baya güvenlikli bir yer olmuş yani hiç artık giremiyoruz bile. Bakın nasıl zor şeyler, ben nasıl yapayım kanka bunları ya. Bak burada bile istiyor ya. Vallahi arkadaşlar var ya. Roblox bu kadar güvenlikli olursa biz hiç giremeyiz kanka. Kanka bu pek doğru değil de bak yeniden ne diyor? F yirmi diyor. E tamam, ne yapacağız şimdi? Böyle mi yapacağız? Tamam. Mesela T yirmi beş diyor arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağımı bilmiyorum. Hmm, bak T dört yaptım. Sus. Mesela P yaptım. Sus. Mesela P yaptım. Ne yapacağım? on sekiz mi diyor? on dokuz mu yapacağım kanka? Bakın P P P yok mesela. Demek on dokuz mu? on dokuz yapacağım galiba. on dört V diyor mesela. Ee, mesela Y yaptım. U üç diyor mesela. Ya üç olacak ya U olacak. Şimdi T dedim. Bak gene tek doğru değil. Ne diyor? P on sekiz mi yapamadım? Ne yirmi olacaktı? Ben nasıl yapmışım? Arkadaşlar ben Roblox'u şu an daha vallahi giremiyorum. Bayağı güvenlikli yapmışlar. Bence artık olmamalı yani. Bayağı zor olmuş abi. Bir de gösteremedik ya. Abi bir şaka mı bu ya? Şaka gibi arkadaşlar ya. Vallahi şaka gibi arkadaşlar, giremiyorum. Neyse. Bu kadardı. Bay bay.